Kusura bakmayın, biraz geç kaldım. Bir arkadaşımıza itimat edip 1,5 saat kendisini bekledim. Gelecektik beraber. Başakşehir'den Levent'e gelemeyince maalesef İstanbul trafiği, ben de artık gidiyorum dedim. Yani buraya da yetişemeyeceğim. O yüzden hakkınızı helal edin. Bir 15 dakikalık bir gecikmemiz oldu galiba.
Sorun değil.
Ben öncelikle kendimi tanıtayım. Mehmet Akif Yazıcı. İstanbul'da Kağıthane, Sadabat bölgesinde hizmetlerin bir ucundan tutmaya çalışıyoruz. 4-5 defa buraya daha önce İsmail abiyle geldim, İsmail Kartal'la.
Evet.
Ve çok sevdim. Yani sizin bu tesanüdünüz, uhuvvetiniz gördükçe inanın bize de şevk veriyor. Gerçekten her geldiğimde buradan bir şevk alarak gittim yani. O yüzden de Gölcük bizim için çok hoş bir yer oldu. Azam abi de böyle rica edince geldik. Tabii İsmail abi çıtayı çok yüksek tutuyor burada. Yani inşallah tatmin olursunuz tabii ama benden çok Risale-i Nur'a insan muhatap olunca tabii Risale-i Nur her zaman Risale-i Nur.
Tamam.
Kim okursa okusun, bizim yapacağımız sadece okumak.
Amin.
İlk derste ben Kur'an'la ilgili bir kısım okumak istedim. Yani Risale-i Nur bildiğiniz üzere yani lebalep tevhid bahsiyle dolu olduğu için ve her tevhid bahsinde marifetullah'la ilgili her hususta her konuyu anlatırken aslında bir açıdan da şeytanın ilgili konuyla ilgili desisesini deşifre ediyor. Yani Risale-i Nur aslında ilmik ilmik insana kainata nasıl bakacağını, nefsine nasıl bakacağını, şeytanın desiselerine nasıl bakacağını, onlara nasıl o tuzaklara düşmeyeceğini farkında olmadan, hani üstadın dediği o bir sene okuyan vaktinin alimi olur diyor ya. Yani hepimiz bunu tecrübe etmişizdir yani. Risale-i Nur öyle hissettirmeden yavaş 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 öyle bir perspektif kazandırıyor ki insana. Risale-i Nur talebesi o yüzden aldanmıyor. Yani hani Risale-i Nur talebesine çok kitap okutamazsınız başka kitaplara. Bu yani bir prensip olarak kitap okumam manasında değil başka kitapları okumam. Ama her bilgiye kulağını açmıyor Risale-i Nur talebesi ve aldanmıyor. Ya bu Risale-i Nur'un verdiği bir perspektif. Her hususta yani burada bazen öyle şeyler anlatıyor ki şaşırıyorsunuz. Yani o kadar basit gibi görünen bir şey ki ama bir bakış açısındaki ufak bir değişiklik o kadar çok şeyi değiştiriyor ki. Şimdi okuyacağım bahis de öyle bir şey. Aslında yani Risale-i Nur'un her bir dersi marifetullah'ta insana basamak atlatan şeyler, bahisler, hususlar. Şimdi ben 15. sözün zeylinden okuyacağım. Şeytanla münazara. Hepinizin de malumu olan bir bahis. Ama benim her zaman hani risaleler birbirine tercih edilmez ama yani Çok sıkıldığım anlarda okuduğum, çünkü şeytan ahir zamanda insanı özellikle hiç rahat bırakmıyor. Hele biraz hizmetle uğraşmak niyetindeyseniz hiç bırakmaz. Yani zaten kendi tarafındaysa uğraşmıyordur zaten. Koyar çayıra, o debelensin o tarafta. Ama hani biraz şu ucundan tutayım, biraz hizmet edeyim, biraz nefsimi terbiye edeyim diye biraz yola koyulduğunuz zaman vesveseler gelmeye başlıyor. O yüzden bu şeytanın desiselerine aldanmamak için Risale-i Nur'un verdiği bu perspektifi, bakış açısını, o ince nüansları bilmek lazım ki Allah ebeden razı olsun üstadımızdan o hususları bize çok güzel öğretiyor. Evet, başlayalım 15. sözün zeylinden. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. 26. mektubun birinci mebhası, bu aynı zamanda 15. sözün de zeyli. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah innehu huves semiul alim. Yani şeytandan sana bir vesvese geldiğinde Allah'a sığın. Şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi hakkıyla bilendir. Hüccetül Kur'an aleşşeytan ve hizbihi, iblisi ilzam, şeytanı ifham ve ehli tuğyanı iskat eden birinci mebhas. Şimdi biz Kur'an'a mucize diyoruz. Kur'an-ı Azimüşşan diyoruz. Değil mi? Yani Kur'an'ın mucizeliğinden bahsediyoruz. Bir yerde irşat yapacaksak, tebliğ edeceksek Kur'an mucize diyoruz. Ama bunun altını doldurmak lazım. Özellikle yani bu asırda, ahir zamanda yaşadığımız, ahirin ahirinde yaşadığımız bu zamanda altını doldurmak lazım. Kur'an mucize diyoruz ama ehli dünya öyle şiddetli yollarla hücum ediyor ki niye mucize? Ve bu soruyu öyle tarzlarda çevirerek soruyorlar ki şimdi gelecek. Yani buradaki ana nüans günlük hayatta her müminin, her Müslümanın karşısına çıkan bir soru. Burada bir desise gizli aynı zamanda. Şöyle soru, bir tarafane muhakeme içinde, yani tarafsızca, hani çok böyle günlük kullanımda objektif diyorlar ya, bir tarafane muhakeme içinde şeytanın müthiş bir desisesini kat'i bir surette reddeden bir vakadır. O vakanın mücmel bir kısmını 10 sene evvel Lemaat'ta yazmıştım. Şöyle ki, Bu risalenin telifinden 11 sene evvel Ramazan-ı Şerif'te İstanbul Bayezid Camii Şerif'inde hafızları dinliyordum. Birden şahsını görmedim fakat manevi bir ses işittim gibi bana geldi, zihnimi kendine çevirdi. Hayalen dinledim. Baktım ki bana der, sen Kur'an'ı pek âli, çok parlak görüyorsun, bir tarafane muhakeme et. Yani bir objektif olarak tarafsız bir gözle bak. Öyle bak, yani bir beşer kelamı farz et bak, acaba o meziyetleri, o zinetleri görecek misin? Müthiş bir desise yani. Çok böyle ilk bakışta çok güzel görünüyor değil mi? Yani hani şeytanın sağdan yaklaşması var ya, diyor ki bir tarafane muhakeme et. Yani böyle tarafsız bir gözle bak. Şimdi bu o kadar önemli bir desise ki günlük hayatta, içtimai hayatta, hele ehli dünyayla çok böyle teşviki mesai içerisinde olanlar varsa biliyordur. Ben çok karşılaştım bu tarz insanlarla. Diyor ki, ya diyor gittim kitapçıdan diyor aldım böyle Kur'an'ın mealini, okudum. Yani içinde nikah var, ticaret var, efendim inek var, sinek var, böcek var. Yani böyle sizin dediğiniz kadar böyle ben muhteşem, mucize bir şey görmedim. Tarafsız gözle baktım. Yani tabiri caizse pek bir şey de bulamadım. Haşa diyor ve dalalete gidiyor. Böyle çok sayıda insan var ve bu insanlar ya gerçekten ilk çıkış noktaları hani objektif olarak bir bakayım falan. Ama maalesef işte bu perspektifi, şimdi üstadın söyleyeceği bakış açısını bilmediğiniz zaman bu tuzağa düşme ihtimaliniz %100. Hani amiyane tabirle dakika bir gol bir derler ya. Eğer bunu bilmeden, şimdi okuyacağımız bahsi bilmeden siz öyle kitapçıdan gittim, meali aldım, okudum, bir şey göremedim noktasına düşmemeniz kaçınılmaz yani. Şimdi okuyalım. Yani diyor işte baktık, beşer kelamı farz et bak, acaba o meziyetleri, o zinetleri görecek misin? Dedi. Hakikaten ben de ona aldandım. Beşer kelamı farz edip öyle baktım, gördüm ki nasıl Bayezid'in elektrik düğmesi çevrilip söndürülünce ortalık karanlığa düşer. Şuradaki ışığı nasıl söndürsek bir anda birbirimizi göremeyiz. Hiçbir şey kalmaz ortalıkta. Öyle de o farz ile Kur'an'ın parlak ışıkları gizlenmeye başladı. O vakit anladım ki benim ile konuşan şeytandır. Şeytanın en büyük desesi kendine tabi olanlara kendini inkar ettirmektir diyor üstad. Ama işte müminin farkı bu olmalı. Yani böyle bir desise geldiğinde o vakit anladım ki benim ile konuşan şeytandır.
Beni vartaya yuvarlandırıyor. Kur'an'dan istimdad ettim. İşte ilmik ilmik dokuyor diyorum ya Üstad Hazretleri. Vesvese geldi. Bir kere bunun şeytandan geldiğini teşhis edeceksin. İkinci şık önemli. Kur'an'dan istimdad ettim. Yani bizim yardımımıza, imdadımıza koşacak zihnimiz, aklımız, cüz'i ilmimiz falan değil.
Kur'an.
Kur'an'dan istimdad ettim.
Evet, yardım et.
Birden bir nur kalbime geldi.
Allah.
Müdafaaya kat'i bir kuvvet verdi. O vakit şöylece şeytana karşı münazara başladı. Dedim ey şeytan, bir tarafane muhakeme iki taraf ortasında bir vaziyettir. Şimdi şeytanı öyle bir köşeye sıkıştıracak ki. Bir tarafane muhakeme dediğimiz şey tarafsızlık, objektiflik iki şey şıkkın ortasında bir haldir değil mi? Ya budur ya budur. Siz tarafsızsanız ortadan bakarsınız olaya. Halbuki hem senin hem insandaki senin şakirtlerin dediğiniz bir tarafane muhakeme ise tarafı muhalifi iltizamdır. Siz bir tarafane muhakeme yapmıyorsunuz aslında beşer kelamı olarak bakalım dediğiniz an. Siz aslında diğer şıkkı kabul ediyorsunuz. Çünkü ortada şöyle bir iddia var. Bu Allah'ın kelamı, diğerlerinin iddiası ne? Beşer kelamı. Sen ortadan bakacaksan farklı bir pozisyon olmalı bu. Sen direkt beşer kelamı diye bakarsan zaten bakmana gerek yok ki. Sen zaten bir tarafı iltizam ettin. Ya basit gibi görünüyor ama binlerce insanın buradan dalalete gittiğini düşünmek çok dehşet verici bir şey. Bir taraflık değil bu senin yaptığın. Muhakkaten bir dinsizliktir. Çünkü Kur'an'a kelam-ı beşer diye bakmak ve öyle muhakeme etmek şıkkı muhalifi esas tutmaktır. Batılı iltizamdır. Bir tarafane muhakeme değildir, belki batıla tarafgirliktir. Sen ortada durmuyorsun. Senin ilk daha başlangıç noktan batılda, dalalette. Dolayısıyla bu söylediğin kabul edilemez bir şey. Bir tarafane muhakeme böyle olmaz. Şeytan pes eder mi? Hayır, şeytan da desise bitmez. Şeytan dedi ki, öyleyse ne Allah'ın kelamı ne de beşer kelamı deme. Ortada farz et bak. Şimdi biraz bir diş geldi böyle bu tarafa doğru. Ortadan bakalım yani. Ben dedim o da olamaz. Çünkü münazaün fih bir mal bulunsa, yani tartışmalı, üzerinde böyle tartışılan bir mal bulunsa, o senin bu benim, üzerinde böyle kavga edilen bir mal bulunsa, eğer iki müddeyi birbirine yakın ise ve kurbiyeti mekan varsa, şimdi şu kitabın kimin olduğuna dair benle Zihni abi kavga ediyoruz. Kurbiyeti mekan var, birbirimize yakınız. Zihni abi diyor ki bu kitap benim, ben de diyorum ki bu kitap benim. Kurbiyeti mekan varsa yakınız, bu odanın içerisindeyiz.
O vakit o mal ikisinden başka birinin elinde veya ikisinin elleri yetişecek bir surette bir yere bırakılacak. Şimdi kavga ediyoruz ya bu kitap için. Ya ikimizin de elinin yetişeceği bir yerde olacak şu. Yani şurada ortada bir yere bırakacağız. Ya da götüreceğiz Azam abiye vereceğiz. Kavga bitene kadar onun elinde kalacak. Hangisi ispat etse o alır. Yani Zihni abi ispat ederse o alır. Ben ispat edersem kitabın benim olduğunu ben alırım. Eğer bu kurbiyeti mekan varsa, aynı mekandayız, yakınız. Eğer o iki müddeyi birbirinden gayet uzak, biri maşrıkta, biri mağripte ise o vakit kaideten sahibül yet, yani kimin elinde ise onun elinde bırakılacaktır. Çünkü ortada bırakmak kabil değildir. Değerli bir kitap. Şimdi ben Gölcük'teyim, Zihni abi Van'da. O kadar uzun bir mesafe var aramızda. Şimdi bu kitap üzerine de kavga ediyoruz. O benim, bu benim diye. Bu kitabı ortadan mı bırakacağız? Götürüp böyle Konya, ikimizin ortasında bir yerde Konya'ya bu kitabı atacak halimiz yok. Yani kim iddia, şimdi böyle bir iddia varsa o zaman kitap kimin elindeyse, bu kitap benim elimdeyse şu an Zihni abi ispat ederse Van'dan gelir bu kitabı alır. Yoksa ben hani üzerinde kavga ediyoruz diye bu kitabı ortaya bırakamam yani. Kıymetli bir kitap. Çünkü ortada bırakmak kabil değil. İşte şimdi bu temsil anlaşıldı herhalde. İşte Kur'an kıymetdar bir maldır. Beşer kelamı Cenab-ı Hakk'ın kelamından ne kadar uzaksa o iki taraf o kadar belki hadsiz birbirinden uzaktır. Şimdi bu sefer mesafe çok açık. Kur'an beşer kelamıyla Allah kelamı arasında. Hani bizim Van'la Gölcük arasındaki mesafede nasıl ortaya bırakamıyorduk? Şimdi beşer kelamıyla Allah kelamı arasındaki mesafe daha uzun. Hadsiz birbirinden uzaktır. İşte Sera'dan Süreyya'ya kadar birbirinden uzak o iki taraf ortasında bırakmak mümkün değildir. Yani ortadan bakmak mümkün değil. Hem ortası yoktur. Şimdi bir de bu var. Ortası yok bir de bu işin. Çünkü vücut ve adem gibi, yani varlık ve yokluk gibi ve nakızeyn gibi iki zıttırlar. Yani birisi varsa birisi yoktur. Ortası olamaz. Öyle ise Kur'an için sahibüliyet tarafı ilahidir. Kur'an'ı elinde kim tutuyor? Cenab-ı Hak. Kıymetli bir mal. Sahibüliyet tarafı ilahidir. Öyleyse onun elinde kabul edilip öylece delail ispata bakılacak. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın elinde Kur'an. O zaman eğer bir iddian varsa Cenab-ı Hakk'ın elindeyken ispatlamaya çalışacaksın. Eğer öteki taraf onun kelamullah olduğuna dair bütün bürhanları birer birer çürütse elini ona uzatabilir. Yoksa uzanamaz. Zihni abi ispat ederse gelip kitabı alıyor ya. Senin de bir derdin mi var? Kur'an beşer kelamı mı diyorsun? Kur'an Cenab-ı Hakk'ın elinde. O zaman ispat edeceksin. Onun her bir ayetini, her bir vaat ettiği şeyi, her bir söylediğini delillerle çürütebilirsen elini uzatabilirsin. Yoksa uzatamazsın ve alamazsın. Dolayısıyla ortadan da yaklaşamazsın. Ortadan bakalım çünkü bunun ortası yok. Çünkü ya beşer kelamıdır ya Allah kelamıdır. Eğer ispat etmek istiyorsan öyle ispat et, elini uzat. Ama Üstad diyor ki heyhat binler berahini kat'iyenin, kat'i bürhanların mıhlarıyla arş-ı azama çakılan bu muazzam pırlantayı hangi el bütün o mıhları söküp o direkleri kesip onu düşürebilir? Hodri meydan. Kur'an zaten bu Hodri meydanı 1400 senedir yapmamış mı? İşte bir suresine, bir kelimesine, bir harfine yapın diyor naziresine. Hangi el bütün o mıhları söküp o direkleri kesip onu düşürebilir? İşte ey şeytan, senin ramına ehli hak ve insaf bu suretteki hakikatli muhakeme ile muhakeme ederler. Şimdi burada da çok önemli bir şey var. Yani demek ki insaf müminde çok önemli bir şey. Ehli hak ve insaf, hak ehli ve insaf ehli bu hakikatli muhakeme ile muhakeme ederler. Şimdi insaf niye önemli? Yani biz ne diyoruz? Gaybı iman ediyoruz değil mi? Daha şöyle ilk dünyaya geldiği zaman insan insaflı olarak kainata bakmalı. İşte müminle kafir ilk başta oradan ayrılmaya başlıyor. Şimdi biz bir yere geliyoruz. Şimdi insaflı bir bakış açısı ne der? Ya buranın bir sahibi olur. Bak burada bir düzen var, bir şey var, bir şeyler oluyor. Yani besleniyoruz, yediriliyoruz, içiriliyoruz. Hayata gelenler var, gidenler var. Müthiş bir sistem var. İnsaflı bir bakış açısı der ki buranın bir idare edeni, tedbir edeni vardır. Ve buradan daha ilk bu meraktan, işte Üstad 8. sözde miydi? Yani o tanımak merakı, işte onun üzerine arzu, iştiyak, Cenab-ı Hak en sonunda ona o hidayeti nasip eder. Ama kafirin ki insafsız bir bakış açısı. Yani geldiği an daha o gayba iman etmesi noktasında o insafsız bakış başlıyor ve hayatın bütün alanında ehli dalalette bu insafsız bakış açısı hükmediyor. Üstad diyor ki burada da işte ehli hakikat ve ehli insaf bu hakikatli muhakeme ile muhakeme eder. Ne bu hakikatli muhakeme? Beşer kelamı olarak bakamazsın, ortadan da bakamazsın.
Eğer insaflı bir bakış açısıyla bu mevzuya yaklaşıyorsan. Ve hatta en küçük bir delilde dahi, şimdi insaflı muhakemenin bir de devamı var. En küçük bir delilde dahi Kur'an'a karşı imanlarını ziyadeleştirir. Senin ve şakirtlerinin gösterdiği yol ise. Bir kere beşer kelamı farz edilse ne olur acaba? Beşer kelamı olarak baktın. Yani arşa bağlanan o muazzam pırlanta yere atılsa, bütün mıhların kuvvetinde ve çok bürhanların metanetinde bir tek bürhan lazım ki onu yerden kaldırıp arş-ı maneviye çaksın. İşte birçok insanı dalalete götüren şey bu, en başta söylediğim şey. Bir kere öyle baktı ya, o nurlar gizlendi ya, beşer kelamı veya ortadan baktı. O zaman öyle bir delil lazım ki bu adamı o kuyudan çıkar.